Merakla beklemiştik. O merakla beklediğimiz an geldi. Bizim genel bir kültürümüz var dedik. Bu kültürümüz 6 step 4KP planı. Bunu gerçekleştiren, bunu uygulayan arkadaşlarımız başarıya, liderliğe adım adım değil, koşarak varmış oluyor. Ve bunu bize detaylı bir şekilde harika sunumuyla anlatması için İzmir'den sizler için buraya gelen çok değerli bir liderimiz var. Bu sistemde kendisi yer almakta ve çok başarılı. Kendisi bize 6 Step 4KP planının genel kültürümüzün tüm detaylarıyla harika sunumunu anlatacak. Onu büyük alkışlarınızla sahneye davet etmek istiyorum. Değerli liderimiz, değerli safir liderimiz Nurettin Kekeç. Hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Buyurun.
Arkadaşlar elinize kolunuza yüreğinize sağlık. Teşekkür ediyorum. Şuradan pointerimi alayım.
Tabii.
Şuradan şöyle bir ayar yapayım. Tamamdır. Evet. Hepiniz hoş geldiniz. Biz bize değil mi arkadaşlar? Misafir var mı aramızda? Taahhüt aldığımız var herhalde. Beyefendi hoş geldiniz. İsim neydi?
Yahya.
Yahya Bey. Ne zamandır buradasınız?
Fazla yeni geldim.
Hoş geldiniz. Bir söz aldık sizden. Eğitim biraz ilk etapta hiç dinlemediğiniz için biraz böyle karışık gelebilir. Ama sonrasında değerli sponsorunuz size bütün detaylarını paylaşacak. Evet, Akhisar liderlerim, İzmir liderlerim, Pro Business liderlerim, hepiniz hoş geldiniz. Evet, az önceki story'mi özellikle size özel sakladım. Çünkü çok kıymetlisiniz benim için. Çok kısa. Nurettin Kekeç, 1983 Hatay Antakya doğumluyum. 17 yıl mağaza müdürlüğü yaptım. Hayatımın bütün evresinde hep satıştaydım. Ya Nurettin bu satış güzel, şu satış güzel dediğim çok nokta oldu. Network'ün gerçekten satışla çok alakalı olduğunu düşünüyordum. Ama değilmiş, biliyor musunuz? Ben de 17 yıllık bir deneyimim olmasına rağmen satışta bir sistem olmadığı sürece ve bu sisteme bağlı olarak çalışmadığınız sürece ve o sisteme ayak uydurmadığınız sürece başarınız gecikecek arkadaşlar. Bunun altını çiziyorum. Nereden de biliyorum? Bu sisteme dahil olan, bu sistemi uygulayan ve bu sistemi gerçek anlamıyla hakkını veren kişiler istediğini sonuna kadar alıyor. Onları alanlardan biri benim. Kendim 17 yıl mağaza müdürlüğü yaptım. Son 3 yıldır Kasım'ın 2022'sinden beri çok böyle değerli sponsorumun bir paylaşımıyla, Ersoy liderimin paylaşımıyla nasıl Ayşe Hanım'ı avladıysa beni de avladı.
Bu sisteme beni dahil etti ve çok şükür ki şu anda toplamda 6000 kişilik kocaman bir Pro Business Marketing Team'in beraberinde yöneticiliğini yapıyorum. Şahsım ve yönetim adına bugün bana bu görevi veren Pro Business'teki tüm arkadaşlarıma, liderlerime teşekkür ediyorum ve başlıyorum. Evet. 6 step 4 KP. Duymanız var mı? Beyefendi yeni duydu. Duyacaksınız. Çok duyacaksınız. Bu noktada bugün özellikle bu sistemi getiren kıymetli Focus Akademi'nin kurucusu Muhammed Sarı'ya ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Niye? Bir işte başarılı olmanın sebebini en başının bir sistem olduğunu bir defa bunu aklımızın tam böyle dibine yerleştirmemiz lazım. Sistemin olan her yerde sistem çalışır ve size para kazanmaya başlar. Bu işi iş olarak gören, sisteme bağlı olan ve bunun beraberinde aynı adımı atan liderler başarılı oluyor. Bugün burada olmayanlar şanssız. Ama burada olanlar da çok şanslı. Neden biliyor musunuz? Çünkü biz bu eğitimlerle bunları öğrendik. Ben kendim az önce Neşe Hanım bu arada nasıldı sunumu? Güzeldi değil mi maşallah? Alkışlıyorum. Sesim dedi titredi Nurettin Bey. Evet titreyecek. O heyecan, o aldığın nefes sana çok tatlı gelecek dedim. O yüzden biz de çıktığımızda bakmayın böyle sesimizin gür çıktığına. Bu toplantılara katılarak ve bu toplantıların ardı sıra her bir yıl 52 hafta Nurettin Kekeç 3 yıl boyunca 52 hafta boyunca her hafta buraya gelmiş arkadaşlar. Ve istediğimi aldım, almaya da devam ediyorum. Burada sadece bir iş konuşmuyoruz. Burada bir hayat konuşuyoruz. Burada bir meslek konuşuyoruz. Burada hayatımızın sonraki noktasında neler konuşacağımızı gerçek anlamıyla hissettiğimiz bir platform. Ve bunu hisseden siz değerli liderlerinle biz yürüyor diyoruz ve sunuma başlıyoruz. Bugün uyuyamadınız herhalde Nursema Hanım. Gözümüz üstünüzde. Evet, başlıyorum. Nereden başlıyorum? Tabii ki Step 1. Step 1'in önemi. Neymiş Step 1? Nilgün Çalışkan bir okur musunuz burada? Step 1 neymiş?
Sıcak tut, iki at çalışıyoruz. Aşağı indir, besliyoruz, konuşuyoruz.
Doğrudur. Neymiş? Günlük bir görüşme. Bu işi kendi nezdinde yapan her bir arkadaşım, ister telefon, ister birebir, ister dedikodu, ister laf arası, ister kahve, ister yemek arasında fark etmez. Step 1'ini uygulamış kabul edelim. Ama içine ne koyacak? İşini koyacak. Kimisi bu step 1'i iş olarak anlatır. Kimisi step'ini sağlık açısından sonuçta gider. Kimisi maddi açıdan girer. Kimisi maddi açıdan, manevi açıdan girer. Fark etmez. Burada önemli olan en büyük husus günlük bir görüşmeni yaptım mı? Burada şu anda salonun içerisinde lütfen dürüst olalım.
Ayın kaçı bugün? 25'i. 25 gündür her gün bir step yapan liderlerin bir ellerini görebilir miyim? Dürüst olalım. Atladığımız olabilir.
1 değil, 2, 3 tane yaptım.
Olabilir. Bakın çok dürüst insanlar var. Görüyorum. Helal olsun size. Tebrik ediyorum size. Şimdi diğerleri başarısız mı? Değil. Ama başarı Memiş liderimin söylediği gibi gecikir. Ve gecikmemesi için günlük ortamımızda döneri keserken bile Nilgün Hanım yapıyor. Görüyorum ben. Ama eksik kaldığı görüyor. Ama şimdi ben bugünden sonra Nilgün Hanım gelen bir kişiye bile işi anlatacağını hissediyorum şu anda. Nereden mi biliyorum? Çünkü birbirimizi iyi tanıyoruz artık. Ve bu noktada işimizle alakalı özellikle step 1'i atlamamamız lazım. Evet, steplerin bütün ayaklarını gerçekleştireceğiz ama gerçekleştirmemiz gereken en önemli adım neymiş?
Step 1.
Step 1'i yapmadan eve girmeyeceksiniz diyor Muhammed Sarı. Duydunuz mu? Biz de girmeyeceğiz arkadaşlar. Step 1'in yöntemleri 1. Kontak ile başlamak. Merhaba, nasılsın? 2. Detoks ile kilo kontrol. En sevdiğimiz değil mi arkadaşlar? Benim eşim holistik beslenme uzmanı. O kadar güzel konulara giriyor ki hiç artık konu aramaya gerek kalmıyor. Niye? Bir sohbetle bile başlıyor hiç. 3. Paraya ihtiyacım var mı? Ersoy liderim. Allah'tan o çek. En sevdiğin. Rahmi Bey seni çekti götürdü liderim. Allah'tan beni götürdüğünü bir çek karnesi istemedim benden. Neymiş? Sosyal medyanı aktif tut. Bu hafta Perşembe günü hangi konuyu işleyeceğiz biliyor musunuz? Kim sunumunu yapacak biliyor musunuz? Peki orada olması gerekenler kimler biliyor musunuz? Özel bir grup var. O grubun içindekilere sadece bu eğitim verecek. Niye öyle yapıyoruz? Bizimle aynı adımı atan kişilerle biz bu işi büyütüyoruz arkadaşlar. Ben buraya kafanızı ütülemeye gelmedim. Size burada böyle takım elbise, ceketimle, mikrofonlarımla artistlik yapmaya gelmedim. Ben size bugün bir kültürün başlangıç noktası olan ve işimizi büyütmek anlamında gerçek materyalleri, sistemi ve gerçek anlamda size neler kazandırabileceğimizi göstermeye bir çerçeveyle geldik. Koşarak geldik. Çocuklarımızı annelerimize emanet ederek geldik. Karı koca geldik. Neden geldik? Aktif Kadınların kurucusu şu anda Pro Business'taki liderimiz, kadınlarımın yanında olmak istiyorum Nurettin Bey. Bundan sonra elimden geldiği kadar ben de katılımcı olmak istiyorum dedi. Neden? Çünkü artık bir sorumluluk aldı. Teşekkür ederim hayatım. Bir sorumluluk aldı Nurettin Bey. Ben adım atarsam, ben harekete geçirsem benim kadınım da harekete geçer dedi. O yüzden aktif kadınlarla ilgili çok güzel böyle kısaca bugün bir kendisine briefing de vereceğiz. Onu da özellikle bildiriyorum. Demek neymiş? Günlük bir görüşme hayat kurtarır arkadaşlar.
Geçen gün Adana'ya giderken uçakta bir kitap okudum. Saadet Şen'in, Türkiye'nin en iyi konuşmacısı, kadın konuşmacısı. Diyor ki, eğer diyor hayatınızın rutininde yeni bir işe başladıysanız, bir iş olur, hayat felsefesi olur, yaşantı olur, evlilik olur, fark etmez. Küçücük adımlarla olsa bile gününüzü doldurduğunuzda bir yılın sonunda %37 civarında hayatınız değişir diyor. Ama diyor bunun beraberinde mevcut hayatınıza hiçbir adım atmadan hayatınızın çerçevesini bir televizyon kumandası gibi neydi o? Bu şerbet marbet bir dizi vardı. Kızılcık Şerbeti. Oturup kumandayla basarsanız hayatınızın diyor %90'ını geriye atmış olacaksınız. Sağlığınız da beraberinde yok olacak diyor. Nerede hareket? Orada bereket arkadaşlar. O yüzden küçücük adımlarla özellikle biz sıcak mı oldu?
Hamster gibi.
Hamster gibi, bravo. Küçücük adımlarla biz özellikle küçük adımlarımızı büyütüp kocaman adımlarımızla güçlü adımlarımızla hareket etmemizin başlangıç noktası neymiş?
Step 1.
Neymiş?
Step 1.
Duymadım.
Step 1.
Ayağınıza yüreğinize sağlık. Teşekkür ediyorum. Evet.